Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bu hesap neden sıfır değil diye sorarsanız, çünkü benim kendi ana hesabım olduğu için. Yeni açtım dört beş gün önce, karakterlerim bunlar. Ve bugün size biraz kupa kasacağız. Özlediğim iki üç maç oynayacağız. üç maç. üç maçta da Dynamike oynayacağız. Hesaplaşma. Bir maç hesaplaşma. İkinci maç e, savaş topu. Üçüncü maç knockout. Niye elmas kapmaca değil de knockout diye sorarsanız, benim en sevdiğim modlardan birisi knockout. O yüzden böyle. mister P gel bakalım. Arkadaşlar, yeniden deneyeceğiz. Bu sefer olmadı. Dynamike seçmeyeceğim ben. Dynamike çünkü şey oluyor. Mesela adam gibi adam Colt seçebilirim. Colt Colt'ta iyi oynuyorum çünkü. Ama Colt'un canı az olduğu için biraz sıkıntı. üç bin üç yüz altmış canı var. Az yani biraz. Arkadaşlar ben buna gözümü koydum ha. Oğlum. Lan sekiz bit geldi kahretsin. Kahretsin sekiz bit geldi. Ancınız girdik ortaya. Lan kahretsin. Adam yanıma geldi. Adam yanıma geldi. Değil de öyle. Colt da olmadı. O zaman o zaman Frank. Canı aşırı yüksek olduğu için. Hesaplaşma hakkım bitti. Savaş topu. Bu arada arkadaşlar üç tane hakkım var. Kaybedersem yeniden oynarım. Ama bu savaş topunda hemen kazanacağım için. Arkadaşlar şu karşı takımdakiler bot gibi bir şey zaten. Niye adamlara bot diyorsun falan filan demeyin. Öyleler çünkü. Hocam direkt gittim gol attım. İnsan bir beni engellemeye çalışıyor. O yüzden. Şak.
Evet arkadaşlar, bakın. Beşiktaş aşk gol attı, adamdır o adam. Kardeşim. Eğer beni izliyorsan sen adamsın. Çünkü Beşiktaş'ı seviyorum. Şimdi knockout'a geleceğim. Frank knockout'ta olmuyor. Ee, ben knockout'ta çoğunlukla Bo falan Daryl onları seçiyorum ama bu videoya özel Shelly seçeceğim. Shelly de güzel ama Shelly de güzel ama e, mesafesi biraz kısa olduğu için şey oluyor. Daryl'ın da falan kısa diyorsunuz da Daryl'ın ultisi kendi dolduğu için şey yanına gidebiliyorlar hızlıca. Ve tabii ki Knockout'un en iyisi olduğum için. Knockout'ta iki defa oynayacağım. Çünkü Knockout'ı seviyorum. Ben öldüm ama zaten on beş bin hasar vermişim. Ay yüz elli, yüz elli sekiz bin hasar vermişim, yanlış okudum. Bir maç daha kazanacağım arkadaşlar. Eğer Brawl Stars serisinin devamını istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. üç like geldiğinde bu videoya, üç like değil, iki üç gün sonra belki yeniden atabilirim. Hafta sonu olduğu için boşum. O yüzden hafta içleri video az bekleyin yani. Ve arkadaşlar son yüklediğim shorts videolarını izlemeyi unutmayın. Hadi Emz. Arkadaşlar bu arada siz Emz'i seviyorsanız yorum like atın. Ben sevmiyorum yani açıkçası. Bu oyunu daha çok seviyorum. Ve biraz daha şey olalım. Kahretsin. Kahretsin gittim. Kahretsin. Aga nasıl gitmedi ya? Bak hocam. Bir de sevinç yapıyor, beni kızdırıyor ha.
I'm so gonna win everything.
Kahretsin. Hocam çok yani. Oh kaçıracak. Oh oh kaçırıyor. Oh oh.
Arkadaşlar bu biraz uzun sürecek. Yani ne oldu lan, pek bir keyfim yok. Angel olsaydı veya ev olsaydı şuralarda geçerdim. Angel'ı seç. Keşke Angel'ı seçseydim. Kaç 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 kaç. Al sen şu Hacı Bekir'ini. O gitti. Gitti. Evet. Evet arkadaşlar. Sizlerle gördüğünüz gibi videomuz bu kadardı. Görüşürüz.